Arkadaşlar bu benim. Alo kızlar bu benim, tamam mı? Buna şey yapmayın hiç, bu benim. Sen bana edeceksin, ben sana niye teklif edeyim? Sen kimsin lan? Paris'e vizen var mı? Hangi ülkelere vizen var? Pasaportun kaç yılı? Yabancı dillerini söyler misin? Aa merhaba, senden çok hoşlanıyorum. Ya da iğreniyorum, bilmiyorum, tam da bilmiyorum ama. Anneniz heykeltıraş galiba. Bir sanat eseri yaratmış da. Tebrikler. Merhaba, şey çaktığın var mı? Ay çıktığın var mı diyecektim ya. Sıçtık lan. Pardon, tırnaklarına bakabilir miyim? Kazık kadar adam tırnak yiyor ya. Boyun kaç senin? Nerelisin? Öğrenci misin? Ailenle beraber mi yaşıyorsun? Beden kaç? Ay eski sevgilime çok benziyorsun. Sana yüzük ölçümü vereyim, belki lazım olur. Olur ya, yüzük almak istersin filan. Aklında bulunsun. Akşam annemin elini öpeceksin. Yarın ben ailenle tanışacağım. Cuma günü söz, cumartesi nişan var. Önümüzdeki ay düğün var. Dört sene sonra da boşanıyoruz. Yalnız çok buluşamayız, ben sana söyleyeyim çünkü benim işim gücüm var. Bir dünya işim var. Seninle vakit öldüremem ben. Aa, merhaba. İşin yoksa bir şeyler yiyelim mi azıcık? Takılırız hem biraz ve tanışırız filan. Efendim? Maç mı var? Vallahi mı? Tamam ben şey yapayım. Sonra görüşürüz ya, kısmet artık. Boş ver, takma kafana. Boş ver, takma hadi.